Şeyi falan, sosisi, salamı hepsini aşağı gönder. Çiğ köfte falan hepsini.
Tamam.
İlle tura buraya İstanbul'a. Bırakma bunlara bir şey.
İyi.
Nursel'i de bırak iki tane.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekiyorum.
Geçsene hala ama hala.
Ya bir susun, ödevimi yapamıyorum. Daha birinci testi bitiremedim.
<laughs> Yarısı bir.
Alparslan merhaba. Ne yiyorsun aşkım? Apuşum. Dökmüşün öne doğru onları. Esolesik. Çok eşeksin sen lan.